Eşref Rüya dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Nisan Nusrettin adamları tarafından kaçıracaklardır ve Eşref bunu karakolda öğrenecektir. Eşref karakoldan acilen çıkacak ve yolda yetimlere yani abilerine haber verecektir. Eşref Nisan'ı kurtarmak için plan kuracak ve Eşref'in arkasında abileri olacak ve Eşref Nisan için kan dökecektir. Eşref Nisan'ı yerde baygın bir şekilde bulacak ve onu hemen evine götüreceklerdir. Polis Çiğdem planının işe yaramasına sevinecek ancak bir yandan da Eşref'in Nisan'dan hoşlanması onun zoruna gidecektir. Nisan'ın kardeşi kurtulacak. Lakin kardeşini kurtarmak için Eşref'i öldürmesi gerekecektir. Nisan bunu yapmak zorunda olsa da yapamayacak ve en sonunda bu konuyu Eşref'e söyleyecektir. Eşref Nisan'ın kardeşini getirecek ve Nisan da bunun sonucu ona borçlu hissedecek ve ses kaydını silecektir. Eşref Rüya dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.